Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Abdullah kaç günden beri köfte köfte diye tutturdu. Onun köfte köfte de köfte gibi değil de öyle bir şey yapacağım. Biraz kebaba da benziyor. Öyle yapacağım arkadaşlar. Bir yandan hoşafımı pişirdim. O hazır. Hoşafım. Ee, dana, e, şimdi dana kıyması nereden çıktı? Kuzu kıyması arkadaşlar. Kuyruk yağı, tavuk göğsü, burada maydanoz, soğan, sarımsak ve kırmızı biber. Şöyle altta göstereyim kırmızı biberi de. Kırmızı biber arkadaşlar. Şöyle hemen baharatlarını ataraktan başlayalım. Şöyle karabiberimi attım. Biraz annem aradı, onunla konuştum. Biraz ocağın şeyi karşı fayansları leke olmuştu. Onları sildim derken anca fırsatım oldu. Rümeysa da ortalığı toparladı. Şey yaptı. Ne onun adı? Kur'an'ını okuyor şimdi o. Biraz acılı olsun şöyle. Toz biberim arkadaşlar. Bunu bir seneyi geçti aldıydım. Dolapta öyle saklıyorum. Lazım oldukça kullanıyorum. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum arkadaşlar. Bura temiz, daha yeni sildim. Kırmızı biberim dolapta vardı arkadaşlar. Yazdan koyduydum, onu çıkarttım. Robotta da çektim. El robotunda.
İki tane orta boy soğan arkadaşlar. Üç diş sarımsak. Benim sarımsaklar biraz ama e, dişleri büyüktü. Onun için üç diş koydum ben. İki tane kırmızı biber, iki tane miydi, üç tane miydi kırmızı biber vardı. Bir tutam maydanoz. Bu kadar arkadaşlar. İyice robotta çektim onları. Az kuyruk yağım vardı dolapta, onu çıkarttım. Kıymam vardı. Tavuk kıymasında yoktu. Onu da Abdullah'a dedim, oğlum tavuk kıyması da al dedim. Şart mı dedi. Dedim öyle daha güzel oluyor dedim. Hem dedim biraz daha fazla çıkar dedim. Tamam dedi. İşe gitti de yarım saat izin almış. Gitmiş tavuk kıymasını da çektirmiş getirmiş. Hemen hemen oldu arkadaşlar. Bu şöyle bir yarım saat dinlensin arkadaşlar. Dinlendikten sonra şey yapacağım. Tepsiye dizeceğim. Aynı kebap şeklinde dizeceğim. Fırında pişireceğim. Kızartmayacağım. O sırada da salatamı yaparım arkadaşlar. Bu dinlenirken de salatamı yapayım ben. Çok güzel oldu. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kıymam bayağı dinlendi. Kendini de toparladı. Şöyle. Hemen şöyle.
Aslında bunu tüm koysam nasıl olur arkadaşlar? Durun şöyle bir. Böyle şimdi güzel ayarlayacağım.
Amanın bu ne?
Köfte gibi yapmadım, böyle yaptım ben de. Böyle de güzel pişir. Beğenmedin mi?
Hmm. Yo beğendim. Garip görünüyor sadece. Vay anne be, on parmağında on marifet. Maşallah maşallah.
Böyle daha güzel olur. Dürüm yapın, yiyin ekmeğin arasında. Salatayı da yaptım zaten.
Aslan aslan.
Aslan aslan hadi Kur'an'ını oku da bitir.
Gelecek.
Yarın ben yokum.
Şey, e,
Ona göre her şey sana kalır.
yirmi yediye geçeceğim. Bir sayfa kaldı. altmış seksen geleceğim.
Evet arkadaşlar, böyle bir tane de aslında şurayı şöyle bir tane daha kesebilirim. İnce bir şekilde. Şöyle. Vallahi pek güzel oldu ha. Üstüne hiçbir şey dökmeyeceğim arkadaşlar. Üstüne sos mos dökmeyeceğim. Aynı kebap gibi pişecek bu. Kıymam fazla geldiği için birazını attım kenara. Onu bir dolaba atarım ben. Ondan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar, yakın mesafeden şöyle şu şekilde. Heh, bu şekilde arkadaşlar. Bunu şimdi pişireceğim arkadaşlar. Pişirdikten sonrasında tekrar görüşelim. Salatamı yaptım. Hoşafımı pişirdim. Şöyle göstereyim. Salatamı yaptım. Şurada artan kıyma. Hoşafımı da pişirdim, hazır. Sadece yemeğimizin pişmesi kaldı arkadaşlar.
Ha, rengi tam almıyor ki.
Bulaşını yaksana.
Rümeysa pilav da istedi arkadaşlar. Pilav da yaptım. Arkadaşlar mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten kebap gibi olmuş. Çok da güzel olmuş. Yakından gösterdim kızım.
Hmm.
Tam kebap kıvamını almış yani. Abdullah gelince şimdi bayram eder.
Tam ekmeğin arasına girmelik ya. Şerit şerit de böyle kestim arkadaşlar. Üstüne şekil verdiydim de şekli gitmiş tabii ki pişince. Arkadaşlar çorbam dünden vardı. Hoşafımı yaptım, salatamı yaptım. Pilav pişirdim Rümeysa isteyince. Köftemiz de bu şekilde. Bizim bir tanıdık vardı sağ olsun kapıya sabah şey yapmış. Eşi aradı dedi evde misin dedi, evdeyim dedim. Dedi Ertuğrul abim dedi su teresi getirmiş dedi, kapıya asmış dedi, ona al dedi. Onu da aldım. Kendine de buradan teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.